Yüzsüz, onları bu şekilde teşhir edenlerdir. Türk özel girişimcisi olmasa Türkiye'nin hali ne olur? Bir onu düşünün. Hepimiz devlet memuru mu olacağız? Devlete işçi mi olacağız? Ondan sonra Ankara'da sokaklarda yatacağız, grev yapacağız, direniş yapacağız. Her ülkenin girişimcilere ihtiyacı vardır. Her ülkeyi ayakta tutan girişimcilerdir. Ve dünyanın en başarılı girişimcileri de bize göre Türkiye'dedir. Dünyada en çok haksızlığa uğrayan, en çok alçaklığa uğrayan girişimciler de Türkiye'dedir. Türkiye girişimciler için bir cehennemdir. Çünkü önünü göremezsiniz. Ne yapacağınız belli değil. Bu vergi yüzsüzleri kim? Bunlar bizim vatandaşlarımız. Bir yanlışlık yapmışlar, bir geri zekalılık yapmışlar, girişimci olmuşlar. Aslında vergi yüzsüzü olarak teşhir edilen bu değerli, çok saygı duyduğum girişimcilerin tek tek devletin aleyhine maddi manevi tazminat davaları açması gerekir. Ama burası Türkiye'dir. Türkiye'de maalesef Fransa'dan aldığımız salak bir devletler hukuku vardır. Yani devlete karşı böyle davalar açamıyorsunuz. Bütün girişimcilere sesleniyorum. Türkiye ayakta tutanlardır. Onlar da biz bu sefer şeyde yayınlanmadık, hani listede çıkmadık diye oturmasınlar. Tepki göstersinler. Yarın onların başına da gelebilir. Çünkü ekonomik belirsizlik ne olacağı belli değil ki.
Evet, Sayın Tibuk'un söylediklerini duydunuz, ilginç laflar etti. Ee, kendisine muhakkak ki soru sormak isteyeceksiniz çünkü çok iddialı ve e, alışılmadık tarzda konuşuyor. Soru sormak isterseniz İstanbul'un kodu sıfır iki yüz on iki, hemen ardından altı yüz elli beş kırk bir on yedi ve altı yüz elli beş kırk bir on sekiz numaralı telefonları çevirip Besim Bey'e soru yöneltebilirsiniz. Evet Besim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Diyorsunuz ki esas e, bu vergi yüzsüzlerini teşhir eden yüzsüzdür. Hangi mantıkla e, devlete borçlu olmak ya da devlete borç takmak hoş bir şey mi sizce?
Şimdi bir kere e, bu konuya böyle ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Sonra benim basın toplantımın da can alıcı noktalarını yayınlamışsınız.
Evet.
Gayet güzel. Tabii şimdiki konuşmamızda da ne kadar sert, ters soru sorarsanız o kadar da sevinirim. Çünkü böyle gerçek ortaya çıkar. <laughs> Çünkü bizim ülke zaten saçmalıklar ülkesidir. Yalnız bu değil. Bu bir tanesi. Şimdi bakın, yanlış idare ediliyoruz Ankara tarafından. Hem kaynaklarımızı heba ediyorlar, hem yasaklarla bizi boğuyorlar. Bu sırada son bir iki senedir çekilen fakirliği de görüyorsunuz. Bu sırada bir günah keçisi bulunması lazım. Yani dikkatleri bir yere dağıtmak lazım. Nedir bu? Vergi yüzsüzleri. Vay namussuzlar be. Bak bak işte tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını almışlar. Bunları teşhir edelim. Bu teşhir az. Bence meydanlarda bacaklarından <laughs> asalı böyle birer saat millet görsün bunlar kim. Kim bunlar? Banka mı soydular?
Devletten kredi alıp üstüne mi yattılar? Ne yaptılar bunlar? Bir iş yeri açtı bu adamlar. En ufağı diyelim ki üç kişilik bir atölye açtı. Bir bakkal açtı veyahut da bin kişilik bir fabrika açtı, değil mi? Bakın bunların geçmişine. Ne yapmış bu adam? Bir kere Türkiye'de, orada da söyledim, uzun uzun da konuşur, konuşuruz fırsat olursa. Girişimci için dünyanın en kötü yeri Türkiye'dir. Devlet sizden daha işe başlarken gırtlağınıza çöküyor. Bakın şimdi İstanbul Belediyesi galiba yeni şirketlerden bir şey vergi alıyor. Evet. O da alıyor bir şey. <laughs> Sanki yeni şirket kurmak çok kötü de bir de üstüne daha kurulurken ha ortada bir şey yok. Siz varlığınızı riske ediyorsunuz. Fatih Bey dikkat edin. Bu parayla devlet tahvili alıp yan gelip yatabilirsiniz. Yurt dışına dövizli güzel krediler açabilirsiniz. Boğaz'da yan gelip yatarsınız. Belki o parayı bütün ömrünüz boyunca yeseniz bitmez. Ama siz bir iş yeri kuruyorsunuz. Bu iş yeri ne oluyor? İnsanın ihtiyacına cevap veriyor. Zaten akıllı bir iş adamı halkın ihtiyacına göre iş yeri kurar. Bu bir televizyon olabilir, sizinki gibi radyo olabilir, bir fırındır, bir dükkandır, atölyedir, neyse budur. Ne yapıyorsunuz, iş yerini kuruyorsunuz? Baştan dediğim gibi devlet başlıyor harç, vergi vesaire almaya. Ne yapıyorsunuz? İnsanları işe alıyorsunuz. O insanlara maaş veriyorsunuz. Ondan sonra malzeme alıyorsunuz. Başkasına müşteri oluyorsunuz. Sonra da malınızı satıyorsunuz ve mücadele ediyorsunuz. Ekonomi içinde yaratıcı bir unsursunuz. Senelerce verginizi ödüyorsunuz. Diyelim ki bir aksilik oldu. Olamaz mı? Sizin mal verdiğiniz adam iflas edebilir, bonolarınızı ödeyemez. Devlet ekstra vergi getirir. Sizin şeyiniz olmadan, net aktif, mali denge gibi. Geçmişte tam bir rezalet yaşanmıştır. Tabii Türk özel girişimcisi maalesef tepki veremiyor. Zor durumda kaldınız, tamam mı? Senelerce siz verginizi ödemişsiniz. Yanınızda bin kişi çalışıyor. Beş kişi çalışıyor, fark etmez. Zor durumda kaldınız. Ondan sonra devlet sizi listeyle teşhir ediyor. Ve dikkat edin, teşhir ettiği zaman sizi af mı ediyor verginizden? Kamuoyu bunu iyi dikkat etsin. Bütün halka sesleniyorum. Devlet vergisini ödeyemeyen bu vatandaşa, bu girişimciye ne diyor? Seni teşhir ettim. Tamam, affettim mi diyor. Yo, yüzde on iki her ay faiz alıyor. Bugün nedir e, tüketici vergisi?
Tüketici faizi on civarında herhalde.
Faizi? Tüketici. Hayır. beş ile yedi arasıdır. Otomobil alın, beş yedi falandır.
Otomobillerde öyle galiba.
beş yedi tüketici faizi aylık, siz yüzde on iki faiz ödüyorsunuz. Başka bir olay daha var. Bu ceza faizi biliyor musunuz? Masrafa yazılmadığı için ayrıca bir de vergisini ödüyorsunuz. Yani devlet sizi batırıyor, tepenize biniyor. Sizi teşhir ediyor. Diyelim ki ufak bir kasabadasınız. Hani İstanbul büyük bir şehir. Diyelim kim kime dumduma. Hani o listede bir sürü adam kaynadı. Ufak bir kasabadasınız. Bu televizyonlarımız, radyolarımız çok başarılı. Dünya çapında. Bunu söyleyeyim. Ve o kasabada çocuğunuz okula gidiyor. Herkes suratına bakıyor. Vay senin baban vergi yüzsüz. Bu, o, bunlar, bu. Ondan sonra size mal verenler malı kesiyor.
Böyle rezalet olur mu? Ya buna tepki göstermek lazım. Benim gösterdiğim tepki çok azdır. Türkiye zaten, Türkiye zaten tepki göstermeyenlerin ülkesi olduğu için.
Tepkinizi birazdan tepkinizi birazdan alacağız ama madem girişimi destekliyorsunuz, para kazanmayı destekliyorsunuz, biz de para kazanalım, bir reklam yayınlayalım.
Peki yayınlayalım.
Evet, bir reklam arası veriyoruz. Evet Besim Bey, Türkiye'de yatırımcılığın iyi bir şey olduğunu söylüyorsunuz ama şimdi bir, herkes aynı ortamda mücadele ediyor. Yani vergisini ödeyenler de vergisini ödemeyenler de aynı ortamda mücadele ediyorlar. Ödeyen aptal mı ya da sizin söylediğiniz gibi salak mı? Bu bir nokta. İkinci nokta, şirket para kazanırken bu vergi üstleri dediğimiz kitlenin büyük bölümü şirketlerinden parayı çekiyorlar. Başka şirketler kuruyorlar, yatırımlar yapıyorlar, kendilerine evler, arabalar, gayrimenkuller alıyorlar. Daha sonra o şirket zor duruma düşüyor. E o zaman sat bunu, koy kardeşim şirketine demezler mi insana? Yani e, bunlar uyanık oluyorlar da öbürleri aptal mı oluyor?
Şimdi o konuda bu kompüterlerdeki input output gibi yanlış bilgi alırsanız yanlış kanaate sahip oluyorsunuz. Önce şunu söyleyeyim. Ödeyenler aptal mı? Değil. Ödeyen yüzde on iki gibi dehşetli bir faizden kurtuluyor. Demin söyledim. Faizi masraf diye yazamadığın için bir de onun yüzde elli vergisini veriyorsun. Bu ne eder? yüzde yirmiye gelir. yüzde yirmi aylık faiz ne demektir? Batırır. Şirketi batırır. Akıllı insan her şeyini satar, o vergiyi öder. Şimdi bazı vatandaşlarımız birkaç istisnaya bakarak, kamuoyunda görünen birkaç istisnaya bakarak yanlış şeye kapılıyorlar. Ona bakarsanız insanlar öldürülüyor, hırsızlık yapılıyor. Bunlar istisnai olaylardır. Onların kovuşturması vardır. Ve bizde devlet halka karşı çok korunmuştur. Bizim icra iflas kanunlarımız, ticaret kanunlarımız insanı değil, müteşebbisi değil, daima devleti korur. O bakımdan bunların hiçbir varit değildir. Bir, ödeyen aptal mı dediniz? Aptal değil, akıllıdır. Neden? Faizden kurtuluyor. Ödeyemeyen zor, yok parası.
Nasıl yok parası?
Ödeyemedi. Bir dakika, zor duruma kalıyor. Parası yok dediğim gibi. Yeni bir vergi getirirsin.
Besim Bey yapmayın. Listenin ilk ellisine şöyle bir bakıyorsunuz.
Evet bakın söyleyelim.
Gidelim hepsine bir dolaşalım. Hepsinin altında Mercedes'i, Boğaz'da yalısı, Amerika'da evi.
Şimdi bir dakika ona, ona gelelim. Bir dakika ona gelelim. Bakın. Bizde bir şey karıştırılıyor. Anonim şirket başkadır, şahsın mal varlığı başkadır.
E işte, uyanıklık orada.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, uyanıklık orada da yok. Bakın Amerika'da bu oluyor, Avrupa'da oluyor. Siz bir şirket kur- kurarsınız. Şimdi bakın limited ve anonim şirketler adı şudur. Sermayesiyle sınırlı sorumlu ticarethaneler. Niye herkes kolektif şirket kurmuyor? Diyor ki korkuyor. Ben bu şirketi kurar da batarsa bütün varlığım gitmesin diye korkuyor. İşte bakın dünyada ticaretin gelişmesi anonim ve limited şirketler sayesindedir. Neden? Senin bir arkadaşın sana geldi Fatih Bey. Dedi ki ya Fatih bir iş yapacağım, ver bir elli milyon dedi. Verdin. Tamam mı? İki sene sonra sana devlet gelip de beş milyar ceza tahakkuk ettirirse ne yaparsın? Yandım Allah der misin?
Derim.
O oluyor işte. Avrupa'da olmaz. Çünkü sen elli milyonun batar en fazla.
İşte bu budur. Bizim anonim şirketlerde, limited şirketlerde devlet yeni bir kanun çıkardı. Devlete olan borcunuzdan dolayı o şirket batsa bile siz şahsen sorumlusunuz. Yani sizin söylediğiniz var ya, hani bir yerden bir şirkette borç kalktı, kendisi e, şey yapıyor, dolaşıyor. Hayır, kanunlar müsait. Gidin, el koyun, alın. O sizin elinize verilmiş yetkiler ve haksız yetkiler. Bunun haklı olduğunu söylemiyorum. Ben mesela Ahmetoğlu Mehmet elli milyar bir yere yatırım yapar, batar o. Kendi parası batarken devlete vergi borcu da kalır. Eğer şahsi imzası yoksa, şahsi kefaleti yoksa onun üstüne gitmeyeceksiniz. Ama Türkiye'de öyle değil, gidiliyor. O bakımdan Türkiye'yi öyle devlet konusunda yanlış değerlendiriyorsunuz. Yani Türkiye'de devleti özel şahıslar kandırıyorlar. İşte malları bir yerden bir yere aktarıyorlar, devlete vergisini vermiyorlar. Bu tip meseleler bir ikidir. O da çok istisnaidir. Öyle acı hadiseler vardır ki büyük aile trajedileri vardır. Ben size yakın bir tanesini söyleyeyim. Eskiden bakanlık yapmış çok değerli bir arkadaşım. Rica ettiler diye bir özel okulun yönetim kuruluna girdi. Tamam mı? Rica, çocuğu da orada okuyor. Ne, hiçbir beis görmedi burada. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Milyarlarca hacizle geldiler. O özel okul batmış. Özel okul kötü bir şey değil ki. Özel okul kötü bir şey mi kardeşim? Milli eğitime yardım işte. Milli eğitimin kuracağı okuldan daha iyisini adam kurmuş. Ama işi iyi gitmemiş, batmış.
Batmış.
Ve devlete ne borcu var? Biliyor musunuz özel okullardan devlet gelen paranın yüzde kırk sekizini vergi olarak alıyor. Bu kişinin üstüne geldiler. Kalp krizi geçirdi. Amerika'ya gitti, zor kurtuldu.
Bir telefonumuz var, onu bir alalım mı? Akit Memiş Bey İstanbul'da. Buyurun Akit Bey.
İyi akşamlar Fatih Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Liberal Parti Genel Başkanı. Benim sorum çok kısa.
Buyurun.
Ee, tarif ettiği, Besim Bey'in tarif ettiği girişimci tipi, tipiyle Hacı Ali Demirel ve Halil Bezmen'i nasıl değerlendiriyor? Hangi kategoriye soruyor? Sokuyor?
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, e, Cumhurbaşkanımızın kardeşi.
Şimdi bakın, bunların kategorisi yok ki. Bunları zaten biliyoruz biz. O listeler ilan edilmeden bunları bilmiyor muyduk? Bu tip insanlar zaten haber konusudur.
Biliyorum.
Bakın bizim söylediğimiz bu değil. Siz gazetecisiniz. Devlette büyük bir borç oldu, devlet hacize gitti, gidiyorsunuz mahkemelerde bunları alıyorsunuz zaten bilgi olarak. Bu tip yayınlara biz diyoruz ki tamam ama bir tek şeyimiz var. Karşı tarafa da söz hakkı verin. Adam söylesin. E bu ayrı, farklı, bunları karıştırmayalım. Bunlar popüler olmuş bazı e, olumsuz misaller.
Ama sizin sizin tarzınızdaki çıkışlardan, hatta ben de benzer bir yazı yazdım, sonra pek çok kişi takip etti o yazıyı.
Bundan gitmeyelim.
Sizin tarzınız çıkışlardan daha çok bunlar prim yapıyorlar. Bunlar ortaya çıkıyor ya. İşte gördünüz mü bak Besim Tibuk ne diyor?
Bunlar prim, hayır efendim, olur mu öyle şey? Bunlar prim yapar mı? Bakın bir şey söyleyeyim size. Girişimciyi korumak lazım. Girişimci aynı süt veren inek gibidir. Veya meyve veren ağaçtır. Meyve veren ağacınız var. Sen su vermiyorsun, gübre vermiyorsun. Dallarını çoluk çocuk kırıyor, gene her sene meyve veriyor, tamam mı? Bir sene meyve vermedi, baltayla kesmeye çalışıyorsun. Yahu senelerce sana meyve vermiş. Bir dahaki sene iki misli meyve verecek. Fındık, zeytin böyledir.
Biraz akıl lazım kardeşim. Yani devamlı süt veren ineği bile bir köylü pat diye kesmez bir gün süt vermedi diye. Ee, bakın girişimci dünyada refahın yolu girişimciliktir. Ba- başka bir manivela icat edilmedi. Dünya tarihinde kaç bin senelik dünya tarihinde insanlar özel girişimler sayesinde milletler zengin oldular. Başka bir kaidesi yok. İşte Sovyetler bunu denediler devlet eliyle. Ne oldu? Battılar. Sovyetler biliyor musunuz otuz sene evvel batacaktı. Oradaki kaçakçılar sayesinde ayakta durdu. Yani Sovyetlerin modeline ters giden kaçakçılar olmasaydı otuz sene evvel Sovyetler çöktü.
<laughs> Kaçakçılığa teşvik mi etsek acaba?
Biraz düşünürsen çok şey, şey yapacaksın kaçakçılık konusunda. Başka zaman konuşuruz onu. Şunu söylüyorum ben.
Şimdi, şimdi konuşalım, şimdi konuşalım.
Hayır, şimdi, şimdi şunu söyleyeyim bakın. Girişimci nedir biliyor musunuz? Girişimci ülkeyi kalkındıran maniveladır. Bu manivela. Tamam mı? Ülkeyi kalkındırıyor. En çok kim kazanır girişimciden?
Girişimci.
Halk kazanır. Aksine bak, girişimci olmazsa senin çocuğun nerede işe girecek? Bakın özel televizyonlara, özel radyolara. Bunlar özel girişimler. Yasağa rağmen kuruldu değil mi? Demin kaçakçılık diyorduk bak. Özel televizyonlar yasağa rağmen kuruldu. Özel radyolar kuruldu. Yırta yırta ne duruma geldiniz? Dünyanın en başarılısısınız. Siz belki farkında değilsiniz. Radyolarda, televizyonda biz bir numarayız. Bunlar özel girişim. Birçoğu da zor duruma düştü. Hepsini kapatalım. Hadi bak bakın bakalım. Kapattık hepsini kardeşim. Hepsi vergi yüzsüzü kapattık. Ne yapacaksınız? Bu yap, yaptığınız hizmet ortadan kalkıyor. Bu kadar insanın yaptığı iş ortadan kalkıyor. Gelir orta, yani ortalığı bu, bu tamamen memur kafasıdır. Bu devletçi hamurdur. Zaten bizim partinin diğer partiler arasındaki fark budur. Biz gerçek hayattan gelme adamlarız. Ben iki defa iflas ettim. yirmi bir sene net grubunda kaç defa zor durumlara düştüm. Birkaç defa da işten kovuldum, ayrı tabii. Ama bütün bunlardan sonra ben gerçek hayattan gelme kişi olarak söylüyorum ve söylediklerim de gerçektir. Öyle Ankara'dan bakışla değil. Bu bakış kısır bakıştır. Girişimciyi beslersen ne olacak? Söyleyeyim Fatih Bey. Adam yeni iş yerleri açacak. İnsanın değeri ne zaman artar biliyor musunuz? İnsana ihtiyaç olduğu zaman artar.
Evet.
İnsana ne zaman ihtiyaç olur? İnsana bir iş bulacaksın, bir fabrika kuracaksın. Mesela bir otel açıyorsun, beş yüz kişiyi işe alacaksın. Köyde var üç yüz kişi. Sen köylüye ne kadar nazik davranırsın biliyor musun işe girsin diye. Köyde var üç yüz kişi, sen otelini açmışsın beş yüz kişi lazım. Dışarıdan adam getiremiyorsun. Bak akıllı politikalar uygulansa, bizim liberal politikalar uygulansa, biraz, biraz reklam yapayım. Yani bu şey yetmez. Bizim ekonomi kitabını alsın arkadaşlar. Biz üç senede dışarıdan işçi getirmeye mecbur oluruz. beş senede Avrupa'yı yakalarız, on senede dünyanın en zengin ülkesi oluruz. Şimdi arz ve taleple şudur. Bir ülkede insan çok.
Arz ve talebi telefondan sonra konuşalım mı?
Peki.
Bir telefonumuz var. Bahri Bey arıyor. Bahri Bey buyurun.
Sizde kulağımız, buyurun.
Fatih Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi efendim ben önce e, Besim Bey'e konunun dışında birazcık yerel seçimler öncesi ettiği bir e, söz vardı Besim Bey'in. O söze korkunç e, saygıyla katıldığımı arz etmek istiyorum. E, gecekondu yapmak e, ve af getirmek Ziraat Bankası'nı soyan kişiye madalya vermekte eşdeğerdir gibi bir lafı vardı Besim Bey'in, eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Korkunç katılıyorum ve de korkunç saygılarımı arz ediyorum öncelikle.
Oy verecek miyim bize? Yani garanti edelim.
Şimdi efendim, e, o, fakat e, bu arada benim Besim Bey'e sormak istediğim bir şey var. Besim Bey'in e, yüzde on iki e, altı bin seksen üçe göre alınan e, gecikme e, faizi ya da zamlarla ilgili olarak yaptığı hesap bana göre yanlış. Şimdi efendim e, hangi banka e, yüzde beş çarpı on iki dersek yüzde altmış yıllık yapar, yüzde yedi e, der isek yüzde doksan dört yapar. Hangi banka yüzde altmış ya da yüzde doksan dört ile kişilere kredi açar? Bu hesap bana göre yanlış. Devlet yüz faiz alır. E, bankalar malum Besim Bey benden çok çok daha iyi bilir bu konuyu. E, hiçbir şekilde yüzde altmış ya da yüzde doksan dörtte kimseye kredi açmazlar. Artı efendim bir şey daha var. Girişimcilik konusunda Besim Bey tabii ki haklı. Fakat girişimci de doğal olarak e, değiştiremeyeceği yasal çerçeveyi kabullenmek durumunda. Yani herkes memur mu olsun derken Besim Bey, ben eski bir memurum. E, girişimci de e, mevcut olan yasal çerçeveyi kabullenip ona göre girişimci olup ya da olmamak konusunda karar vermek durumunda. Bilmiyorum Besim Bey bu konuda ne düşünüyorlar? E, artı e, her konuda olduğu gibi efendim altı bin seksen üç sayılı kanun konusunda da yargı yolu her zaman açıktır.
Bahri Bey tamam.
Besim Bey herhalde bunu da e, benim kadar biliyorlar en azından. Buyurun Fatih Bey, pardon bağışlayın.
Ee, sorunuzu aldık. Teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim efendim. Saygılar, iyi akşamlar.
Hoşçakalın, iyi akşamlar.
Şimdi e, faiz konusunda haklı e, beyefendi.
Evet.
Çünkü o yüzde on iki düz faizdir, öteki şeydir. Ama yine yüzde on iki yüzde beşten altıdan daha yüksektir. Bileşik faiz bile olsa. Artı ikinci yükü vardır dediğim gibi. Masraf yazamadığınız için onun bir de yüzde elliye yakın, yüzde kırk kadar vergi.
Vergi yükü var. Ama nasıl vergi vermiyorlar.
Hayır efendim, öyle söylemeyin. Şimdi bakın, bizim kanunlarımız söylüyorum, devlet olarak tüm malına, mülküne, donuna el koyuyorsunuz.
Niye koymuyorlar peki?
Koy kardeşim, o senin kendi görevin. Ona bakarsan P K K'lıları kaçırıyorsun hapishaneden. Yani şimdi siz devlet olarak e, kendi görevinizi yapın.
<laughs> Ben devlet değilim.
Ha, e, her neyse, e, affedersin yani. <laughs> Şimdi aslında benim bu tenkitlerim de Ankara'daki ne Maliye Bakanı'na, siz çünkü açılışta öyle bir şey söylediniz. Ne Maliye Bakanı'na ne defterdara. Onlar görevlerini yapıyorlar. Sakat olan bu anlayıştır. Yani yanlış giden bir gemideyiz, onu söylüyorum. Ee, budur. Yasal çerçeveyi kabullenmek meselesinde haklılar. Tabii diyor ki Türkiye cehennemse girişimci olma kardeşim, girişimci demektir bu. Fakat yasal çerçeve duruyor mu yerinde? Durmuyor ki. Mesela net aktif vergisi, mali denge vergisi ne? Rüyada mı görecektin? doksan dörtte çıktı, doksan üçe uygulandı. Böyle saçma şey olur mu? Size başka bir şey söyleyeyim devletle ilgili. Bak Milliyet Gazetesi'ni yanımda getirdim. Yanımda hiç de böyle bir şey getirmem zaten toplantılara da. Daha böyle ciddi ve inandırıcı olsun diye. Bugün güzel bir haber var. Bak şimdi. Net aktif farkı iade edilecek.
Evet.
Şimdi Sayın Kabataş diyor ki, net aktif vergisinden maliyenin yüz akıyla çıktığını öne süren, <laughs> süren Kabataş, Anayasa Mahkemesi'nin verginin gayri safi hasıla üzerinden işgal ettiğini... Zaten net aktif vergisi bir kereye mahsus olmak üzere alınmıştı. İptal edilen kısım ise idari yargıya gitmiş firmaları ilgilendiriyor. O firmaların sayısı ise henüz belli değil. Sadece iptal için başvurmuş firmaları ilgilendirdiği için bakanlığımıza ek yük getirmeyecektir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Ben kanunsuz, haksız senden parayı aldım. Fakat sen idare yargıya gitmedin.
Geçmiş olsun.
Çünkü senin o sırada kolay mı idare yargıya gitmek Allah'ını seversen? Ufacık bir firmasın, bir sürü derdin var. İdareye gitmedin, ben buna el koydum diyor. <laughs> Siz hangi devletle uğraşıyorsunuz? Hangi yasal çerçeveyle uğraşıyorsunuz? Ee, dünya tarihinde böyle bizimki gibi net aktif vergisi, mali denge vergisi gibi haraç yoktur. Çünkü vergi ileriye dönük alınır. Demin bir şey anlatıyorum. Bu çok önemli. Halkımız için çok önemli. Şimdi bakın, arz ve talep her yerde geçerlidir. İnsan nerede çok, para nerede az, insanın değeri orada düşüktür, paranın değeri yüksektir. Mesela bizden daha kötü ülke söyleyeyim size. Paranın daha az, insanın daha bol olduğu. Hindistan. Gidin Hindistan'a dolaşın. Türkiye'ye geldiğinizde moraliniz böyle <laughs> yükselir, dolaşırsınız. Cennet gibi memleket dersiniz. Çünkü orada insan bizden daha çok, para bizden daha az. Tersine gidin İsviçre'ye, orada insanlar az, para çok. Kimin değeri yüksek? İnsanın değeri yüksek, paranın değeri düşük. Paranın faizi senede yüzde iki üç, insanlar çok yüksek maaş alıyorlar.
Fakat İsviçre'deki o çok paranın bir kısmı bizim yüzsüzlere ait değil mi acaba?
O tamamen istisnai. Şimdi ona bakarsan yolda geçen üç beş adamı görüp bunların içinden biri katil mi diye soruyorsun bana. Onu, ona cevap veremem. Bu iş polemiğe de girmek istemiyorum. Yani siz devleti dolandırıp para kaçırdığınız zaman bu bir dolandırıcılıktır. Bankada soyabilirsiniz. İşte sahte şeylerle bankadan bir şey çekersiniz. Yani bunun o, o farkı yok. Onu bu işin içine katmayalım. Bizim üzerinde durduğumuz ne biliyor musunuz? Bir mükellef zor duruma düşmüş, vergisini ödeyemiyor ve üstüne üstlük faiziyle ödeyecek uğraşıyor, çırpınıyor.
Yani sizin demek istediğiniz özetle şu mu?
Siz bunu teşhir ediyorsunuz.
Kronik yüzsüzler bir yana, yani vergi bor, vergiyi ödememeyi alışkanlık haline getirmiş kronik yüzsüzler bir yana. Ama bunun dışında iyi niyetli, çabasını sürdüren bir takım yatırımcılar var. Bir dönem için bu parayı ödeyememişler. Bunlara vergi yüzsüzü gözüyle bakmak yanlış. Özeti bu mudur?
Özeti şu, böyle bir şey ilan edilmez. Siz kanuni haklarınızı kullanırsınız devlet olarak. Para vermedi, üstüne gidersiniz.
E, affetmişsiniz, faizini indirmişsiniz, faizini almam demişsiniz, bilmem ne yapmışsınız.
E, hayır öyle bir şey yok. Yok, kim söylüyor? Kim? Hayır yok öyle şey, yok öyle şey.
Hala ödememişler.
Haksızlık ne biliyor musunuz Fatih Bey? Haksızlık şu. Şayet biz affa karşıyız. Gecekonduya tapu verilmesine de karşıyız.
Ee, hapishanelerde de affa karşıyız. Irza geçmiş, devlet affediyor. Devletin mi ırzına geçti o? Adam öldürmüş, senin yakınını öldürmüş, devlet affediyor. iki üç sene sonra bakıyorsun adam sokakta. Bunların hepsine karşıyız. Mali affa da karşıyız. Çünkü orada enayilik oluyor. Sen vergini ödemişsin, ödeyemeyen affa. Bu tip şeylere kesinlikle karşıyız. Onu karıştırmayın. Öteki söylediğiniz bir cezai konudur. Devamlı vermez, vergi iadesi karar verir. Onun uzlaşması var, idare mahkemeleri var, şudur budur. Hacizde gidersiniz, her şeyini alırsınız kardeşim. O sizin kararınız. Veyahut da bir nefes verirsiniz. Bizim söylediğimiz nedir? Vergi veremeyen vatandaşı, bu vatandaş kendisi isteyerek bunu beyan ediyor Fatih Bey. Niyeti öyle olsa niye beyan etsin ki? Kötü niyetli olsa kendisi isteyerek ben bu kadar gelir elde ettim, bu kadarı vergidir deyip maliyeye niye beyanname versin? İyi niyetiyle maliyeye beyanname veren vatandaşa böyle davranmayacaksın kardeşim. Bizim söylediğimiz budur. Yani bizim söylediğimiz girişimciyi koruyacaksın. Demin çok önemli.
Beyan et ama verme, temize çıktın.
A, verme değil, verecek gene. Kimse kaçmıyor bir tarafa. Bakın bir şey söyleyeyim. Bütün halkımız için söylüyorum bunu. Bugün ülkede refahın, yani bir insanların refaha kavuşması için bir defter için evde kavga çıkmayacaksa, bir defter için evde şimdi kavga çıkıyor. Defter alamıyor e, vatandaşımız şeyine, çocuğuna diye. Bunun için girişimciyi koruyacaksın ki o yeni girişimler yapacak, yeni insanlara ihtiyaç doğacak. Böylece doğan ihtiyaçlar sayesinde daha yüksek ücretler olacak. Ticaret, ekonomi kalkınacak. Girişimciyi ortadan kaldırdın, üstüne gittin mi fakirleşirsin, sürünürsün. Bunun başka bir yolu yok. Yani dünyada bunun başka bir yolu icat edilmedi. Şimdi bunu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben politikacı olarak girişimci girişimci diyorum. Şimdi halkımız da diyecek ki ya bu adam halkın yanında değil, üç beş tane girişimcinin yanında. Aksine ben diyorum ki girişimci maniveladır. Mesela bizim politikalar uygulandığı zaman girişimci kazanacak ama o girişimci yatıran girişimci, yeni iş, iş sahaları yatırı, yaratacak.
Peki siz vergi toplamayacak mısınız?
Çok güzel bir soru sordunuz. Çok güzel bir soru sordunuz. Biz çok az vergi toplayacağız. Yüzde on vergi alacağız. Birçok kısımdan vergi almayacağız. Esnaftan vergi almayacağız. Medyadan almayacağız. Finansmandan almayacağız.
Medyadan niye almıyorsunuz?
Ulaştırmadan almayacağız. Kültür açısından. Teşvik de yok, vergi de yok.
Peki çok teşekkürler.
Şimdi biz düşük vergi alarak zannediyor musunuz ki devlete bir şey olacak? Ülke daha çok kalkınacak.
Besim Bey, bir konuğum daha var.
İnsanlar o parayı daha e, iyi kullanacaklar.
Bir konuğum daha var. Sizin kitabınız da var. Kitabınızı zaten <laughs>